Hoş geldin. Hoş gördük. Uzun bir yolculuk var. Depoyu fulle usta. İstersen içeriden yolluk al. Çikolatalı bisküvitler on beş T L. Tamam. Usta orada mıydın? Ben de yolu kaybettin zannettim. Ben de benzini dolduruvereyim.
Samanlıktan kaldıramadım samanı da zühtü.
Usta tüm tüpler doldu mu? Evet. Hele bir tanesini bana versene. Anlayan anladı. Burayı yakacağız. Piyasa dediğin böyle olur oğlum. Cigara ile başlıyor.
Şiki şiki baba.
Şiki şiki baba.
Aynı aynı yaba.
Aynı aynı yaba.
Polis yok. Tekrar sende.
Yarın
Alem piyasa görsün. Ali Eren. Usta yukarıda tüp uçuyor. O iş bende.
Adalar sahilinde bekliyorum.
Ulan Ömer nerede kaldın be oğlum? Usta sigara var mı? Bakayım var mı? Usta. Mesai Allah'a şükür bitti. Gidip dinlensem iyi olacak. İki veya üç saat sonra. Denizhan oğlum ben sadece tüpleri dağıtıyorum. Bizim Ömer gelene kadar bekle. Arkandan kovalayan mı var? Aracı fulleyeyim mi fullemeyeyim mi? Fulle fulle. Arkadaşlar bir mesleğin daha sonuna geldik. İsterseniz devamını getirebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
This video is made in CapCut.
Atın gücülüyür.